Merhaba sevgili izleyenler, Doyurucu Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden muhteşem pideler yapacağız. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 1,5 bardak un alalım. Unumuzun içine yarım çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Üzerine 1 bardak süt ekleyerek bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Baktık unumuz yeterli gelmedi. Bir yarım bardak daha un ekliyoruz ve bir hamur elde ediyoruz. Tezgahımıza alıp hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hazır olan hamurumuzu dinlenmek üzere kenara alıp pidelerimizin içlerini hazırlıyoruz. Evet, pidelerimizden bir tanesini kavurmalı patlıcanlı kaşarlı yapacağız. Közlenmiş patlıcanı güzelce bıçak yardımıyla ince ince doğruyoruz. Kavurmamız zaten hazır. O yüzden patlıcanımızı kenara alıp kıymalı harç için domateslerimizi kesiyoruz. Ardından 2-3 diş kadar sarımsağımızı ince ince küçük küçük doğruyoruz. Ve sonrasında bir küçük soğanımız var. Soğanımızı da rendeleyip karışımımıza katıyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyoruz. Bir tutam maydanoz ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber. Onları güzelce harmanlıyoruz. İsterseniz pidelerimizi yapmaya başlayalım, açmaya başlayalım. Hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüyoruz. 4 eşit parçaya böldük. Hepsini yuvarlayıp hazırlıyoruz. Bir merdane veya oklava yardımıyla hamurlarımızı pide şeklini alacak şekilde açıyoruz. Uzunlamasını açıyoruz. Mümkün olduğunca ince bir hamur açmaya çalışıyoruz ki daha lezzetli olsun. Öncelikle kıymalıyı yapalım. Kıyma harcımızı açtığımız hamurumuzun içine koyuyoruz ve kenarlardan kapatarak hafifçe bastırarak pide şeklini veriyoruz ve tepsimize alıyoruz.
Ve ikinci hamurumuzu açıyoruz. Hamuru açtıktan sonra ellerinizle de kopmayacak şekilde çekiştirebilirsiniz. Bu pidemizi ton balıklı, karidesli ve mısırlı yapıyoruz. Tam pişmek üzereyken üzerine kaşar da ekleyeceğiz. Yine kenarlarından güzelce kapatıp bastırıp tepsimize alıyoruz. Son olarak patlıcanlı kavurmalı kaşarlı pidemize gelelim. Bunu kapalı pide olarak yapacağız. Diğerlerini açık pide yapmıştık. Bu kapalı pide olacak. O yüzden birazcık daha enlice açabiliriz hamuru. Kavurmalarımızı, patlıcanımızı ve kaşarlarımızı hamurun bir tarafına gelecek şekilde yerleştirip boş tarafından dolu tarafına doğru kapatarak kapalı bir pide oluşturuyoruz. Birleşme yeri altta kalacak şekilde tepsimize alıyoruz. Fırına vermeden önce pidelerimizi yağlı ve yoğurtlu bir harç yapacağız. Bu pidelerimizin kurumasını önleyecek ve daha lezzetli olmasını sağlayacak. Karıştırdığımız yağlı yoğurdu pidelerimizin üzerine güzelce sürüyoruz. İnce bir tabak halinde. Ve pidelerimizi 200 derecede ısıttığımız fırına alıyoruz. Pidelerimiz pişmeye yakın ton balıklı, karidesli, mısırlı pidemizin üzerine kaşar peynirini ekliyoruz ve tekrar fırına atıyoruz. Bir 5 dakika kadar kaşar eridikten sonra pidelerimiz artık hazır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebiliriz. Birbirinden leziz pidelerimiz artık servise hazır. Afiyet olsun.